Evet gençler, Z ekseninden Harun Hocanızdan hepinize merhabalar. Bugün A Y T matematik videosuyla karşınızdayım. Çarpanlara ayırmanın üçüncü videosu olan iki kare farkı özdeşliğini anlatacağım sevgili arkadaşlar. Size biliyorsunuz çarpanlara ayırmanın amacı toplam veya fark durumunda verilen ifadeleri değil mi çarpım durumuna getirmek. Şimdi biz bu videomuzda da iki sayının karelerinin farkı verildiğinde bu ifadeleri nasıl çarpanlara ayıracağımızı göstereceğim. Şimdi bunu bir ispatla yapacağım. İspatımı şöyle başlıyor arkadaşlar bakın. Bir kenarı x santim olan bir kare alalım. Ve biz bu kareden bir kenarı y santim olan başka bir kare çıkartalım. Gördüğünüz gibi bir tane L şekline benzeyen mavi bir bölge oluşuyor. Bu bölgenin alanını bulmanın iki tane yolu var. Birinci yolu şudur. Büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkartırsınız. Yani büyük karenin bir kenarı x olduğunda alanı x kare olacak. Küçüğün bir kenarı y olduğunda alanı y kare olacak. X kare eksi y kare. Bakın gördüğünüz gibi iki tane sayının karelerinin farkını elde etmiş oluyorum. Peki hocam biz bunu nasıl çarpım durumuna getireceğiz? Bunu da şöyle yapıyoruz. Mavi bölgenin alanını ikinci bir yolla bulacağız. Nasıl? Bakın şekilde görüldüğü gibi ben buradan bir tane kırmızı bir çizgi çizdiğim zaman L kısmına benzeyen bölgeyi değil mi? İki tane yamuğa bölmüş oluyorum. Birbirine eş iki yamuğun birincisini bakın bu şekilde ters çevirip buraya yerleştiriyorum. Yamuğun yüksekliği x eksi y gördüğünüz gibi, yani şu kısım burası bakın değil mi? Karenin, büyük karenin bir kenarı x santim, yani şurası. Burası da y santim. Dolayısıyla yamuğumuzun yüksekliği x eksi y olacak. Yamuğun diğer kenarı bakın şurası zaten y birim. Burası zaten büyük kenarın bir kenarıyla aynı x birim olacak. Dolayısıyla ikinci yamuğumuzda bakın bu şekilde alıyorum. Olduğu gibi ilk, ilk birinci yamuğun üstüne koyduğum zaman oluşan şekle bakın dikkat ederseniz değil mi arkadaşlar bir dikdörtgen oluşuyor. Peki dikdörtgen alanını biz nasıl buluyoruz değil mi? Kısa kenarla uzun kenar olan x artı y'nin çarpımı. Yani kısa kenarımız x eksi y çarpı uzun kenarımız x artı y. Gördünüz mü? Bakın iki tane sayının karelerinin farkı demek o iki sayının farkıyla toplamının çarpımı demekmiş. Birkaç tane pratik örneği hemen bunu pekiştirelim sevgili arkadaşlar. Bakın bir kenarı x olan kareden aslında bir kenarı yedi olan kareyi çıkartıyorum demek. Yani kenarımız x, kenarımız yedi. X ile yedinin karelerinin farkı ne anlama gelecek? Bu x eksi yedi çarpı x artı yedi olacak demek. Başka bir örnek. A kare eksi altmış dört. Bakın burası sekizin karesi, doğru mu? sekizin karesi olarak yazılması lazım. Yani bir, bir sayının veya bir cebirsel ifadenin karesi olması gerekiyor. Burası A'nın karesi, burası sekizin karesi. O zaman ne olacak? A ile sekizin karelerinin farkı demek. A ile sekizin farkı çarpı A ile sekizin toplamı demek. Hemen başka bir örnek. on altı neyin karesi sevgili arkadaşım? dördün karesi. Peki bu dört x kare. Ya hocam burada bir kare var. Evet bu kare var ama bakın bu kare sadece x'e ait.
dört x karenin tamamı sayının karesi olması lazım. Peki neyin karesi bu sevgili arkadaşlar, değil mi? iki x'in karesi. Yani ben bu ifadeyi şöyle yazıyorum. on altı dördün karesi, dört x karede iki x'in karesi olacak. Dolayısıyla bakın dört ile iki x'in karelerinin farkı. Bu ne anlama gelecek? dörtten iki x'i çıkartıyorum çarpı dört ile iki x'i ne yapıyorum? Topluyorum. Bakın biz bu örnekte şunu anlıyoruz. Sıralamaya dikkat etmemiz lazım. Nasıl? Bak on altıdan dört x kare çıkartmış. Yani dördün karesinden iki x'in karesini çıkarttığı için biz burayı bakın şöyle yazamayız. Burayı iki x eksi dört olarak yazamazsınız. Çünkü çıkartma işleminin değişme özelliği yoktur. Sıralamaya uymanız lazım. Ama toplama önemli değil. Toplamanın değişme özelliği var. Yani biz bu ifadeyi iki x artı dört olarak yazmamızda bir mahsur yok. Fark kısmına, çıkartma kısmına dikkat edeceğiz. Başka bir örnek. Bakalım dokuz a kare neyin karesi sevgili arkadaşım? Bu değil mi? üç a'nın karesi eksi. Peki on altı b kare neyin karesi? dört b'nin karesi bakın. üç a ile dört b'nin karelerinin farkı demek. üç a ile dört b'nin farkı çarpı üç a artı dört b demek. Hemen başka bir örneğe bakalım hızlıca. bir eksi x üzeri dört. Bak bir değil mi? Zaten birin karesi demek. Eksi. Peki kuvvetim dört. X üzeri dört neyin karesi değil mi? X karenin karesi. Şimdi burası birin karesi. Burası bakın x karenin karesi. Yani bir ile x karenin karelerinin farkı. O zaman bir ile x karenin farkı çarpı bir ile x karenin toplamı olacak. Peki çarpanları ayırdık ama bir şey dikkatimizi çekiyor bakın. Çarpanlardan bir eksi x kare ifadesi de aslında iki tane sayının karelerinin farkı. Bak şimdi bir, birin karesi değil mi? E bura zaten x'in karesi. Yani bir ile x'in karelerinin farkı. Bu ne anlama gelecek? bir eksi x çarpı bir artı x olacak demek. Burayı da aynen yazıyorum. Çarpı bir artı x kare. Yani bir ifadeyi çarpanlara ayırdığınızda çarpanlardan bir veya birkaçı yeniden çarpanlarına ayrılabilir. Buna dikkat edeceğiz. Diyelim bir örnek daha çözelim bununla alakalı. X üzeri altı, y üzeri altı. Hemen bakalım. Kuvvet altı. Peki neyin ikinci kuvveti altı yapar değil mi? Küpün. Dolayısıyla burası x üzeri üçün karesi eksi y üzeri altı da y üzeri üçün karesi. Bakın ne oldu? X küple y küpün karelerinin farkı. Bu ne anlama gelecek? X küple y küpün farkı çarpı sevgili arkadaşlar x küple y küpün toplamı. İlerleyen videolarda bakın küp toplamı küp farkını göreceğiz. Biz bu ifadeyi bu hale getirdikten sonra da küp farkı ile küp toplamından yeniden çarpanları ayır, ayıracağız, unutmayalım diyelim.
Bir örnek daha çözelim hemen. Neyin karesi bu? X'in karesi. Peki bu neyin karesi bakın? bir bölü x'in karesi. birin karesi de bir olduğu için. Dolayısıyla bakın x eksi bir bölü x çarpı x artı bir bölü x olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Bakıyorum şimdi kuvvette bir iki var değil mi? Bakın iki çarpı a. Kuvvetler çarpım durumundaysa üssün üssü olarak yazılabilir. Nasıl? Hemen şöyle yazıyorum. X üzeri a'nın ikinci kuvveti eksi y üzeri iki a'ya bakın. Y üzeri a'nın ikinci kuvveti. Bakın x üzeri a ile y üzeri a'nın karelerinin farkı. O zaman ne olacak burası? X üzeri a artı y üzeri a çarpı x üzeri a eksi y üzeri a olacak. Bakın çarpma işleminin değişme özelliği olduğu için önce farkını yazmanız veya toplamını sonra yazmanız önemli değil. Ben önce toplamını yazdım, sonra farkını yazdım. Çok problem değil bu. Diyelim sıradakine bakalım. Bunun bir üsttekinden farkı ne? Değil mi? Kuvvette bir iki yok bakın. iki yapacağım bir durum yok ama ben dördü, bak dört ile şuradaki dokuzu üssün üssü olarak yazabilirsem iki gelebilir. Şimdi bak dört iki üzeri iki değil mi? iki üzeri ikinin x'inci kuvveti. E dokuz da üç üzeri iki. üç üzeri ikinin x'inci kuvveti. Peki ben üst ifadeleri ne biliyorum sevgili arkadaşlar? Üstler yer değiştirebilir. iki üzeri x'in karesi eksi üç üzeri x'in karesi olacak. iki üzeri x eksi üç üzeri x çarpı iki üzeri x artı üç üzeri x olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve sıradaki örneğimize geçiyoruz. Peki bu örneğimize ne dikkatimizi çekiyor? Ya hocam x'in karesi var ama y'de bir şey yok. Evet, y'de bir şey yok. Aslında var. Nasıl var? Şöyle. Ben buradaki bakın y yerine kök y'nin karesi yazamaz mıyım? Değil mi? Bakın kare ile kök sadeleştiği zaman geriye y kalıyor. Bir cebirsel ifadenin karesi yok ama kök kullanarak kareye getirebiliriz. Ne olacak o zaman burası? X eksi kök y çarpı x artı kök y olacak diyoruz. İkisinde de yoksa değil mi? Ne yapacağım burada bak? A'yı kök A'nın karesi olarak yazacağım. B'yi kök B'nin karesi olarak yazacağım. Dolayısıyla bakın kök A ile kök B'nin karelerinin farkı yani kök A eksi B çarpı kök A artı B olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Sayısal bir değer de olabilir. Değil mi? yüz yedinin karesi bakın. O yüz yedinin karesi. Bir sıkıntı yok. Fakat kırk dokuz neyin karesi? yedinin karesi bakın. yüz yedi ile yedinin karelerinin farkı. Ne olacak o zaman bu? yüz yedi ile yedinin farkıyla yüz yedi ile yedinin toplamını çarpıyorum. Bunlar sayısal değerler olduğundan dolayı çıkartabilirim. yüz yediden yedi çıkarsa yüz kalacak. Toplarsam da yüz on dört olacak. E çarptığım zaman on bir bin dört yüz olacak diyelim. Ve parantezli iki kare farkına geçelim sevgili arkadaşlar. Peki burada ne yapacağız? E burada da yapacağımız şey de çok belli. Burası bakın A artı B'nin karesiyle C'nin karelerinin farkını çıkartıyorum. O zaman A artı B ile C'nin farkı çarpı A artı B ile C'nin toplamını ne yapıyorum? Çarpıyorum. İkisi de parantezde olursa yine değişen bir şey yok. Bakın x eksi y'nin karesi ile x artı y'nin karesi. Yani bakın x eksi y ile x artı y'yi topluyorum. Bu sefer toplamayı önce yazdım. Fark etmez. Çarpı. Bakın x eksi y ile x artı y'yi çıkartacağım. Biliyorsunuz burada bir çıkartma koyacağım ya ben. Bu çıkartma burada hem x'e hem y'ye aittir. Dolayısıyla biz bu ifadeyi yazarken x eksi y, bu eksiyi dağıtmayı unutmuyoruz. Yani burası eksi x eksi y olacak sevgili arkadaşlar. Peki toparlayalım burayı. Bak değil mi? Şurası eksi y artı y gidecek. X x daha iki x olacak çarpı. Burada da artı x ile eksi x gidecek. Eksi y eksi y'den çarpı eksi iki y oldu. Ne oldu cevabımız? Eksi dört x y oldu diyelim. Sıradaki örneğimize, pratiğimize geçelim. Bakın burada da işlemi tersten vermiş değil mi? Yani iki sayının farkı ile toplamını çarpımı vermiş. Senden karelerinin farkını çevirmeni istiyor. Bakın x ile y'nin farkı aynı x ile aynı y'nin toplamı. Farkı ile toplamının çarpımı demek sayıların karelerinin farkı demek. Burada şunu anlatayım size. Ya hocam ben bunun y kare eksi x kare olmadığını nereden bileceğim? Niye biz buraya x kare eksi kare yazdık sevgili arkadaşım? Sebebi çok basit. Ne demiştim ben konunun başında? Sıralama önemlidir. X kareden y kareyi çıkartıyorsan x'ten y'yi çıkartırsın. Eğer y kareden x kareyi çıkartıyorsan y'den x'i çıkartırsın. Çıkartma işleminin değişme özelliği yok. Burada x'ten y çıktığına göre x kareden y kare çıkması lazım. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın sıradaki örneğimiz bana çok bariz bir örnek olacak. Bakın iki a artı üç, bakın üç eksi iki a. Bakın iki a ile üçün toplamı, iki a ile üçün farkı. Toplamı ile farkının çarpımı ama üçten iki a'yı çıkartmış. Dolayısıyla ben buraya üçün karesinden iki a'nın karesini çıkartmam lazım. üçün karesi dokuz, burası da dört a kare yapacak diyelim. Sıradaki örneğimize geçelim. Bakalım bakın yine aynı mantık. dokuz ile x'in farkı dokuz ile x'in toplamı. Farkı ile toplamının çarpımı. dokuz önce yazıldığından dolayı dokuzun karesi eksi x kare olacak burası. Yani seksen bir eksi x kare olacak diyelim. Sıradakine geçelim. Benzer mantık yine. Sadece sayılar değişiyor aslında. X kare ile x'in farkı, x kare ile x'in toplamı. Bakın ne olacak o zaman bu? X karenin karesi eksi x'in karesi, yani üssün üstünden x üzeri dört eksi x kare olacak diyoruz. Son iki örneğimize bakalım. X eksi kök yedi, x artı kök yedi. Bakın değil mi? X ile kök yedinin farkı, x ile kök yedinin toplamı. Ne olacak o zaman burası? Kök x'in karesi eksi kök yedinin karesi olacak değil mi?
Ne yapacak burası? Kareyle kök gidecek, x kalacak. Kareyle kök gidecek, yedi kalacak. İşlemin sonucu x eksi yedi olacak diyoruz. Ve son pratiğimize bakalım hemen. Kök beş eksi kök üç, kök beş artı kök üç değil mi? Bakın yine farkıyla toplamının çarpımı. O zaman önce kök beş yazıldığı için kök beşin karesi eksi kök üçün karesi diyorum. Burası gidecek beş kalacak. Eksi. Buralar gidecek üç kalacak. beş eksi üç ne oldu sevgili arkadaşlar? iki oldu. Bakın burada evet iki sayılı karelerin farkını çarpım durumuna getirmeyi öğrendik. Çarpım durumundakileri de bu sayfada olduğu gibi iki kare farkı haline getirmek önemli. Bunu da iyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar diyelim ve sorulara geçiş yapalım. Birinci sorumuz bakalım ne diyor bize. Bakın bir denklem var ve eşitlik var. Diyor ki buradaki x'i bana bul diyor. Hemen eşitliğin sol tarafına bakıyorum. yüz elli ile ellinin karelerinin farkı değil mi? O zaman şurası ne olacak değil mi? yüz elli ile ellinin farkı ile yüz elli ile ellinin toplamını ne yapacağım? Çarpacağım. E tamam. Şu fark ne yapacak? yüz yapacak. Bu fark ne yapacak? iki yüz yapacak. E bu işlemin sonucu dört yüz x'miş. Hemen burada bir denkleme bakalım. iki yüze bölüyorum bir, iki yüze bölüyorum iki. Ne oldu burası? yüz eşittir iki x. Dolayısıyla x ne bulacağız biz arkadaşlar? elli bulacağız diyelim. İkinci sorumuza geçelim. Yine bir işlem var. Bir kesirin sonucunu istiyor bizden. Kesirin payına baktığınız zaman iki kare farkı yok mu? Yani seksen yedi ile on üçün karelerinin farkı. Hemen bunun açılımını yazalım. O zaman seksen yedi eksi on üç değil mi? Çarpı seksen yedi artı on üç olacak. Bölü. Paydamız da bakın yine bir iki kare farkı. yirmi dokuz ile yirmi bir karelerinin farkı. Hemen onunla bir açılımını yapalım. Yani yirmi dokuz eksi yirmi bir çarpı yirmi dokuz artı yirmi bir olacak. Gerisi dört işlem. Şu işlemin sonucu ne yapacak değil mi? yetmiş dört yapacak. Burayı toplarsam yüz yapacak. Bölü. Şu işlemin sonucu sekiz. Bu işlemin sonucu kaç? elli. yüzü elliye bölersem iki. sekiz ile ikiye sadeleştirdim dört. Ne kaldı geriye? yetmiş dört bölü dört. ikiye bölersem otuz yedi bölü iki olacak diyoruz. İşlemimizin sonucu üçüncü sorumuza geçiyoruz. Diyor ki bize bakın x kare ile y karenin farkı nedir? Ben bu ifadeyi biliyorum. Burası bana tanıdık geliyor. Nasıl bir tanıdık? X'in karesi ile y'nin karelerinin farkı. Ha. Neymiş o zaman bunun açılımı? X eksi y ile x artı y'nin çarpımı. E zaten sana x eksi y, x artı y'yi vermedim burada. Bitti. X eksi y dokuz, x artı y on üç. Çarparsanız ne olacak? yüz on yedi olacak diyoruz. Geçelim dördüncü sorumuza. Yine bakın ya benzer sorulardan bir tanesi. Toplamı vermiş on sekiz. Karelerinin farkını vermiş. Bak adı üzerinde söylüyorum. Karelerinin farkı. Ben karelerinin farkının ne olduğunu biliyorum değil mi? Yani şu işlemin sonucu, daha doğrusu bu işlemin özdeşi iki sayının a eksi b'nin farkıyla a ile b'nin toplamı değil mi?
Eşittir kaç olacak burası? doksan olacak. E kardeşim A artı B kaç? on sekiz. E tamam. on sekizde neyi çarparsam doksan olacak? beşi. O zaman hemen şuraya yazıyorum. Ben A eksi B'yi beş bulmuş oluyorum. A artı B'yi ne buldum? on sekiz buluyorum. E benden B'yi istiyor. Biz denklem çözmeyi biliyoruz. Bizden B'yi istediği için üst tarafı eksiyle çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. Çarptım eksiyle eksi A artı A sadeleşecek. Ne olacak burası? Artı B olacak. B, B daha iki B yaptı. beş ile eksiyle çarptım. on sekize topladım. Ne oldu? on üç oldu burası. B ne olacak sevgili arkadaşlar? on üç bölü iki olacak diyelim. Soru beşe geçiş yapalım. Bir benzer soru daha. Yine bir denklemden A ile B'nin toplamını istiyor bizden. Fakat bir püf noktam var. Nedir o? Bakın A ile B'nin hem pozitif olduğunu söylüyor hem de tam sayı olduğunu söylüyor. Buna dikkat edeceğiz. Hemen bir, buradaki eşitliğe bakıyorum. A kare ile dokuz B kare. Bak şimdi A kare eksi dokuz B kare ifadesi sevgili arkadaşlar üç B'nin karesi değil mi? Eşittir on üç. Bak çok güzel. A ile üç B'nin karelerinin farkı oldu. O zaman ne olacak bunun sonucu? A ile üç B'nin farkı çarpı A ile üç B'nin toplamı eşittir on üç. Bakın iki kare farkı bize buraya kadar yardımcı oldu. Peki bundan sonra ne yapacak? Bakın temel kavramlardaki gibi iki sayının çarpımını biliyorsanız ve bu çarpımın sonucu asal sayıysa asal sayıların çarpanları zaten iki tanedir. Biri bir, diğeri kendisi. Yani şu ifade burası bir olabilir, burası on üç olabilir. E burası on üç, burası bir olabilir. Yer değiştirebilir. Ya da ya da burası eksi bir, burası eksi on üç olabilir. Burası eksi on üç, burası eksi bir olabilir. Fakat neye dikkat edeceğim burada? A ile B'nin pozitif olduğuna. Dolayısıyla A artı üç B'nin yani iki tane pozitif sayının toplamının eksi on üç veya eksi bir olma ihtimali yok. O yüzden bunlar gitti. Peki iki tane pozitif sayının toplamı bir olabilir mi? İkisini bir bir alsam bile iki olacağı için buranın olma ihtimali de yok. Dolayısıyla tek ihtimalimiz neresi kaldı sevgili arkadaşlar? Burası kaldı. Dolayısıyla ben hemen diyorum ki A eksi üç B ifadesi bir olacak. A artı üç B ifadesi de on üç olacak. Taraf tarafa toplarsanız üç B'ler birbirini götürecek. Buradan iki A sevgili arkadaşlar on dört olacak. A'yı ne bulacağım? yedi. Hemen ikisinden birini mesela burada yerine yazalım. yedi eksi üç B eşittir bir olduğuna göre ne olacak? altı eşittir üç B. biri bu tarafa eksi üç B'yi bu tarafa attım. iki eşittir B olacak diyoruz. X de pozitif, X de tam sayı. Dolayısıyla X'in toplamını istediği için bizden cevabı ne bulacağız? dokuz bulacağız diyelim. Altın sorumuza devam edelim. Bakın gördüğünüz gibi buraya kadar sayısal değerlerin karelerinin farkını verdi. Onları açtım. Başka bir değer buldum. İşlemin sonucunu buldum. Denklem üzerinden iki kare farkını kullanarak benden istenen bilinmeyenleri buldum. Şimdi üçüncü bir mantığımız da arkadaşlar, bilinmeyenlerin yerine bir değer yazarak bir cebirsel ifadenin sonucunu bulmaya çalışacağım.
Malumunuz üzere. Şimdi ben burada bakın x yerine kırk dokuz yazacağım. Karesini alacağım. dört ile çarpacağım. iki yazacağım. Y yerine karesini alacağım. Çıkacak. Uzun işlem bunlar. Ne yapıyorum? Ortak çarpanlı gruplandırmada yaptığımız gibi biz önce şu ifadeyi toparlıyoruz. Peki nasıl toparlayacağım? Şu dört x kare ifadesi iki x'in karesi değil mi? Eksi kare. Yani ne oldu bakın? iki x ile y'nin karelerinin farkı. O zaman bu işlemin sonucu iki x eksi y ile iki x artı y'nin çarpımı. Tamam. Burası x'in iki katı yani doksan sekiz. Y'miz kaç? iki çarpı x'in iki katı doksan sekiz artı iki. Ne oldu burası? doksan altı. Burası ne oldu? yüz. Çarparsam ne oldu bakın? dokuz bin altı yüz oldu. Y burada daha büyük bir sayı olsaydı bizi daha fazla uğraştırırdı. Ama bu yöntemle arkadaşlar daha pratik, daha hızlı sonuca ulaşabiliyoruz diyelim. Soru yediye geçelim. M ve N'ye bağlı bir eşitlik var burada. Bir de bir cebirsel ifade var. Bu cebirsel ifadesinin diyor N cinsinden eşiti. Şimdi ben buraya bir bakıyorum. Bak üst tarafa bir bakın. iki ile kök m'nin farkı, iki ile kök m'nin toplamı aynı sayının farkı ile toplamının çarpımı demek. O sayıların karelerinin farkı demek. Önceliğimiz iki olduğu için bakın burada farkta. O zaman burası ikinin karesi eksi kök m'nin karesi, yani dört eksi m demek. Peki şu ifadeye bakıyorum. E burası da bakın m kare eksi on altı dördün karesi değil mi? Bakın m ile dördün karelerinin farkı. Yani burası m eksi dört çarpı m artı dört oldu. Şimdi ben bu işlemleri yerine yazayım. Payımız ne oldu? Payımız dört eksi m değil mi? Bölü bölü. Paydamız ne oldu? M eksi dört değil mi? Çarpı m artı dört. Hatırlayalım. dört eksi m, m eksi dört. E bunlar birbirine zıt değil mi? Ben bunları sadeleştirirsem ne kalacak geriye? Eksi bir kalacak. Yani bu işlemin sonucu eksi bir bölü m artı dört. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ama soruda benden ne istiyor? N cinsinden bir değer bul diyor. O zaman ben burada şöyle yapıyorum. Bakın bu eksi dördü eşitin diğer tarafına atarsam ne olacak? M artı dört eşittir ne olacak? E bakın M artı dört zaten n'ye eşit. Demek ki ben burayı eksi bir bölü n bulacağım. Demek ki bu ifadenin n cinsinden değeri eksi bir bölü n olacakmış diyelim. Soru sekize geçelim. üç üzeri sekiz eksi bir sayısı diyor. Hangisine bölünmez? Yani tam bölünmeyi kastediyoruz burada arkadaşlar. Bakın ben burada sekiz tane üç çarpacağım. bir çıkartacağım. Bu çok uzun bir işlem. Yani karşıma belki dört basamaklı, beş basamaklı bir sayı çıkacak. E ben nereden bileyim bu sayının A, B, C, D, E'den hangisine bölündüğünü? O yüzden çarpan ayırma yöntemini kullanıyorum. Nasıl? Bak burasının kuvveti sekiz olduğundan burası bir sayının karesi olarak yazılabilir.
üç üzeri sekiz ifadesi üç üzeri dördün karesi değil mi? Eksi dört, bir de zaten birin karesi. Bakın ne oldu? üç üzeri dört ile birin karelerinin farkı. Yani üç üzeri dört eksi bir çarpı üç üssü dört artı bir. Tamam. üç üssü dördün biz seksen bir olduğunu biliyoruz. seksen birden bir çıkartırsam seksen. Bu da seksen bir artı bir ne yapacak? seksen iki olacak. Bunları biraz daha parçalayalım. Yani sekseni on altı çarpı beş olarak yazayım. seksen iki de arkadaşlar iki çarpı kırk bir olarak yazalım. Bakalım şimdi. Çarpanlar için kırk bir olduğu için kırk bire bölünecek. E seksenin çarpanlarından bir kırk olduğundan kırka da bölünecek. Yine seksenin çarpanlarından biri yirmi olduğundan yirmiye de bölünecek. otuz iki ne demek? Bakın değil mi? otuz iki ifadesi iki üzeri beş demek. Yani burada beş tane iki varsa otuz ikiye bölünür. Şimdi bakıyorum on altıda dört tane iki var. E bir iki de burada var. Toplam beş iki. Demek ki otuz ikiye de bölünür. Gelelim otuza. otuza niye bölünmez? Çünkü otuz üç çarpı on demek. Yani üçe bölünebilen bir sayı olmalı. Fakat burada üç çarpanı olmadığından üçe bölünmez. Dolayısıyla otuza da bölünmez diyelim ve cevabımızı D şıkkı bulalım. dokuzuncu sorumuza geçelim. dokuzuncu soruya dikkat ederseniz bakın dört tane çarpımın sonucu var. Diyor ki x yerine sekizinci dereceden kök iki koyarsanız diyor sonuç ne olur? Şimdi ben x yerine bunu yazamam. Yani bu haliyle yazamam. Ne yapacağım? Burayı biraz toparlayacağım. Bakın çarpım durumundaki ifadelere değil mi? Hatırlayın bir önceki slaytlarda çarpım durumundaki ifadeleri iki kare farkına getirmek önemliydi. Şurada bizim ne dikkatimizi çekiyor bakın. X ile birin farkıyla toplamının çarpımı. Yani burası x kare eksi bir demek. Çarpı diyorum hemen. X kare artı bir çarpı x üzeri dört artı bir olacak. Peki burada ne dikkatimi çekiyor? Burası bakın x kare ile birin farkıyla toplamının çarpımı. O zaman x karenin karesi eksi birin karesi olacak bu ifade. Yani x üzeri dört eksi bir olacak. Bu da x üzeri dört eksi bir çarpı x üssü dört artı bir. Aynı mantığı burada uygulayalım. Bakın x üzeri dört ile birin farkıyla toplamının çarpımı. Yani x üzeri dördün karesi ile birin karelerinin farkı olacak. Ne olacak burası da? X üzeri sekiz eksi bir. Bak şimdi işte x yerine bu değeri getir burada yaz. Yani sekizinci dereceden kök ikinin sekizinci kuvveti eksi bir. Kuvvetle kök birbirini götürecek. Burada kalacak iki. iki eksi bir ne oldu sevgili arkadaşlar? bir oldu. Bakın gördüğünüz gibi evet iki kare farkının çarpım durumuna getirmek evet önemli. Ama çarpım durumundaki ifadeleri iki kare farkına getirerek de biz soruların çözümünü daha kolay yapabiliyoruz diyelim. Onun sorumuza geçelim. Gruplandırmayla iki kare farkının arkadaşlar beraber olduğu sorulardan çözeceğiz şimdi. Bakalım. Bak şimdi dört terimli bir ifade değil mi? Ben bunları ne yapacaktım değil mi? iki iki bölecektim. Yani ilk ikisini bir düşüneceğim, son ikisini bir düşüneceğim.
İlk ikisinde ne var benim dikkatimi çeken? Aa hocam burası iki kare farkı. E, tabii ki. Yani ne olacak buranın sonucu? X eksi y çarpı x artı y olacak. Artı. Peki burada benim ne dikkatimi çekiyor? Hocam burada üç ortak çarpan. O zaman üç ortak çarpan parantezine alalım. Ne kalacak? X eksi y. Gruplandırmanın amacı neydi? Değil mi? Gruplandırdığınızda parantez içindeki ifadelerin aynı olması lazım. Bakıyorum. Bakın x eksi y, x eksi y ortak. Dolayısıyla ben burada x eksi y ortak çarpan parantezine alıyorum. Bunun diğer çarpanı x artı y artı bunun diğer çarpanı üç oldu. Dolayısıyla bakın çarpım durumuna getirmiş olduk. Çarpanlarını ayırdık. Geçelim on bire. on bire bakıyorum. Yine dört terimli bir ifade var. Yine ikili ikili düşünmeye çalışalım. İlk ikisine bakıyorum bak. İlk ikisinde ne ortak değil mi? iki a ortak sanki. iki a parantezini aldım. Ne kalacak burada? iki a eksi üç. Şimdi bak burada iki a'lı bir şey kaldı değil mi? Ama burada a'lı bir şey yok ki. Demek ki ilk ikisiyle son ikisini almam bir mantığı yok. O zaman değiştireceğim. Peki ne yapacağım? Bakın şu dikkatimi çekiyor. Burası ile şu ifade. Şimdi burası neyin karesi? iki a'nın karesi eksi. Peki bu neyin karesi değil mi? üç b'nin karesi. Yani burada iki kare farkı var. Yani burası ne olacak bu işlemin sonucu? iki a eksi üç b çarpı iki a artı üç b olacak. E tamam hocam. Geriye kalanlar peki benim ne işime yarayacak? Bakalım hemen. Eksi altı a artı dokuz b. Peki burada ne ortak? Değil mi? Burada üç ortak değil mi? Peki ben burayı üç parantezini alırsam burada ne kalacak? Eksi iki a artı üç b kalmayacak mı? iki a eksi üç b eksi iki a artı üç b. Demek ki ben bu ifadeyi eksi üç parantezine alırsam burası ne olacak? iki a eksi üç b olacak. iki a eksi üç b ile iki a eksi üç b ortak olduğundan dolayı ne yapıyorum ben burayı? iki a eksi üç b ortak çarpan parantezine alıyorum. Ne kaldı burada? iki a artı üç b kaldı. Burada ne kaldı? Eksi üç kaldı diyelim. Gördüğünüz gibi çarpım durumuna getirdik. İki kare farkı videomuz da arkadaşlar burada bitti. İkinci videomuzda yine iki kare farkı ile alakalı şekilli ve sadeleştirmeli sorular çözeceğiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.